Bu videoda sizlere ihaleye katılmayı ve pey sürmeyi anlatacağım. Öncelikle hesabımıza giriş yapıyoruz. Ardından katılacağımız ihaleye tıklıyoruz. Burada iki önemli husus vardır. İlki, ihaleye katılabilmeniz için ya müşteri sistem sorumlusu olmalısınız ya da müşteri sistem sorumlusunun pey yetkisi verdiği bir üye olmalısınız. Bunun dışında buradaki gibi bir uyarıyla karşılaşıyorsanız lütfen ilgili bağlantıları kullanarak şartnamenizi veya şartnamelerinizi ihale saatinden önce onaylayınız. Aksi takdirde ihaleye katılamazsınız. Şartname onayı sadece ORBİS üzerinden e-satışa aktarılan ödemeler için kullanılmaktadır. E-satış üzerinde yapacağınız ödemelerde bu şartname onayını zaten yapmış olduğunuz için tekrardan yapmanıza gerek kalmamaktadır. Şimdi buradaki bağlantıları kullanarak şartnamelerimizi onaylayalım. İlgili bağlantıya tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılayacaktır. Aşağıda şartname bölümünde bulunan uyarıya tıklayarak şartnamemizi görüntüleyelim. Bir başka değinmek istediğim konu ise şartname onayını sadece müşteri sistem sorumlusu ve müşteri sistem sorumlusunun teminat ödeme yetkisi verdiği üyeler yapabilir. Ayrıca dikili satış ihalelerinde teminat ödemesi ve şartname onayı her bir parti için ayrı ayrı yapılmaktadır. Bunun sebebi şartname içindeki parti ve ağaç detayıdır. Dikili satış ihaleleri dışındaki ihalelerde şartname kaç parti için olduğuna bakılmaksızın tek seferde onaylanabilir. Şartnamemizi okuduktan ve inceledikten sonra okudum ve onaylıyorum butonuna tıklıyoruz. Şimdi aynı işlemi diğer partilerimiz için de gerçekleştiriyoruz. Unutmayın, bu işlemi yapmadığınız partilerde ihaleye katılamayacaksınız. Bu işlemleri tamamladıktan sonra ihalenin başlamasını bekliyoruz. İhale başladıktan sonra bu butona tıklayarak ihaleyi görüntülüyoruz. İhale sayfasının sağ kısmında teminat ödemesi yaptığınız partilerin ve tüm partilerin listelendiği kutucuklar göreceksiniz. Buradaki kutucuklardan ihalesini görmek istediğiniz partiyi seçip ilgili sayfaya gidebilirsiniz. İhale sayfasının iki görünümü vardır. Birincisi şu anda görmekte olduğunuz detaylı görünüm, diğeri ise liste modu görünümüdür. Detaylı görünümde ihalesine katıldığınız partilere tek tek ulaşabilirsiniz. Buradaki kutucuktan ilgili parti için pey verebilirsiniz.
Verilen maksimum pey takip et özelliğini açarsanız bir başka müşteri pey verdiğinde otomatik olarak verilen peyin 1 TL üstü buradaki kutucuğa yazılacaktır. Bu sayede sürekli elle değer arttırmak zorunda kalmayacaksınız. İstediğiniz takdirde ise pey değerini elle yazıp pey verebilirsiniz. Bunun için verilen maksimum peyi takip et özelliğini kapatmanız gerekmektedir. Sağ üst kısımda ise verilen en yüksek 5 pey değerini görebilirsiniz. Bu listede ihale süresi boyunca sadece sizin adınız görünür olacaktır. Diğer müşterilerin sadece verdiği pey miktarını görebileceksiniz. Sayfanın alt kısmında ise teminat ödemesi yaptığınız partilere ait genel durumun listelendiği bir tablo ile karşılaşacaksınız. Bu alanda ilgili partinin yanında bulunan Git butonuna tıklayarak ilgili partinin ihale sayfasını görüntüleyebilirsiniz. Liste görünümüne geçtiğinizde ise partilere sayfa değiştirmeden pey verebileceğiniz bir sayfa ile karşılaşacaksınız. Buradaki listede teminat ödemesi yaptığınız ve şartnamesini onayladığınız partiler listelenecektir. Partiye pey vermek için ilgili partinin pey kutucuğuna vermek istediğiniz pey miktarına girip pey ver butonuna tıklıyoruz. Ayrıca bu listede her bir parti için kaçıncı sırada olduğunuzu ve verilen maksimum peyin ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Burada her bir parti için verilen maksimum peyi takip et özelliğini açıp kapatabilirsiniz. Verilen maksimum peyi takip et özelliğini açtığınızda başka bir müşteri pey verdiğinde burada bulunan değer otomatik olarak önceki değerin 1 lira üstü olarak atanacaktır. Yani müşteri 132 lira pey verdiğinde buradaki değer 133 lira olarak otomatik olarak güncellenecektir. Tüm partiler için pey verme süresi bittiğinde bulunduğumuz sayfadan parti listesi sayfasına yönlendirileceksiniz. İhale, ihale komisyonu tarafından onaylanıncaya kadar buradaki bağlantıyı kullanarak geçici sonuçları görüntüleyebilirsiniz.